Severler, ben Fatih. Bugün sizlerle bir Brawl Stars videosuna karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi dün sezon bitti ve aldık beş yüz tane Star Point'imizi. Evet arkadaşlar, bugün korktuğum başıma geldi. El Primo'yu yedi yaptım. yedi seviye yaptım arkadaşlar. Ve dün bir Emin'le oynarken bir büyük kutu açtım arkadaşlar. Şu büyük kutuyu açtım ve arkadaşlar ne çıktı içinden sizce? Hem El Primo'nun aksesuarı çıktı hem de arkadaşlar Jacky çıktı. Yani demek ki onu açmasaydım iki karakter birden çıkacaktı arkadaşlar. Yani üzüldüm. Nita var şu anda, bir de yedi olacak. Ama şimdi buradan sonra hesabı fulllemeye çalışacağım arkadaşlar. Yani tüm karakterlerimi fullleyeceğim. Hepsini on seviye yapacağım arkadaşlar en kısa şekilde. Ve şöyle hiç konuşmadan başlayalım. Şuradan yüz elli şeyimizi ben sekiz bite vereceğim. sekiz bit neredesin? Hah, şurada sekiz. sekiz bit arkadaşlar altı seviye yaptım. beş yüz şeyimiz vardı geçen sezondan. Onu verdim ona, direkt altı seviye olmuştu. Şimdi yedi seviye yaptık arkadaşlar. Bunu da şeyini çıkartmasını istiyorum. Çünkü sekiz bitin şeyleri güzel, aksesuarları falan. Yani işte. Evet şimdi arkadaşlar bir de büyük kutumuz var, onu da açalım şimdi. Arkadaşlar bugünkü videomuzun şeyi, şimdi dükkana yeni gelen El Primo'nun şeyi var. El Primo'nun göktaşı şeyi. Onu alacağım, aksesuarı var. Bunu aldık arkadaşlar. Bunu deneyeceğim sizlere bir. Bir de arkadaşlar El Primo'yu şu anda yani yine eskisi gibi kupasına getirdim arkadaşlar. E, altı yüz beş kupa yaptım arkadaşlar. Yani önceden de altı yüz beş kupaydı. Şimdi arkadaşlar şöyle bundan ben kupa kasıyorum ama bir El Primo oynayayım diyorum arkadaşlar. El Primo oynayalım bir el. Arkadaşlar öyle zor kupa kasılıyor ki artık herkeste Leon var, Crow var. Yani zor yani maç kazanmak. Biraz pusuyorum, biraz adamlara dalıyorum. Şimdi Aya Mike var yanımızda, o fazla bir şey eder. Şimdi ayı izleyin bak. Evet abi. Tüh, hadi. Bak bak bak. Gördün mü adam nasıl şey yapıyor? Neyse biz kutularımızı alalım arkadaşlar. Abi senin zorun ne ya? Hadi hadi. Uf, çok kötü oldu bu. Neyse şunları toplayalım. Abi biliyorum ya. Dynamite kaldı, ben biliyordum ya. Kim diyor ki git bulaş. Ah, yedi kupamız gitti. Neyse abi kullanmış olduk bir kere de şeyini. Şimdi arkadaşlar bir elde atalım, onun kupasını geri alalım, yedi kupayı. Sonra tabii ki de bundan biraz kupa kazacağım arkadaşlar bugün. Bundan kupa kazacağım. Bugün burada yine bir altı yüz altı yüz elli kupa yapacağım. Yarın da artık Shelly'yi falan yaparız büyük bir ihtimal. Evet arkadaşlar, Leonlar yine gördüğünüz gibi benim başımda dönüyor. Bu Leonlar o arkadaşlar düğme girince öldürüyor direkt, nasıl oluyorsa artık hile mi? Şuradan şöyle gidelim. Burada kesin birisi var. Yukarıda birisi var kesin. Birisi öldü arkadaşlar. Rosa öldü bir tane. Evet burada bir şeyimiz var.
Ben Shelly'ye bulaşmayacağım arkadaşlar. Çünkü Shelly'ler alıyor beni. Yani işte hepsi on seviye olduğu için. Biraz pusalım arkadaşlar. Bir Gale geliyor. No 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 no. Abi biliyorum ya. Öleceğimi biliyorum ya. Gitti kupaları. Gitti gitti gitti. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Zaten kupa kasıyor bunda. Şimdi şu Shelly var, Bull var. Shelly ile biraz kasalım kupa arkadaşlar. Ben şu Nita'yı da yeni kostümünü aldım arkadaşlar. Bunu da yedi seviye yapalım. Çarımızı hızlı bir şekilde arkadaşlar bitirmeye çalışacağım. Bu çarı, Avcı yirmi beş çarını. Sonra sizlere başka bir çarını oynayacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan yedi bin kupa sekiz bin kupaya kadar geleceğim. Şimdi Shelly ile oynamak arkadaşlar oynamak daha kolay. Niye? Ultisi üç vuruşta doluyor. Yani El Primo almak kolay bununla. Ama Shelly'nin yine bir canı olması lazım. beş bin, beş bin beş yüz. Burada Poco var. Poco da beni alır kesin. Alıyorlar abi işte. O kadar güçlü. Evet arkadaşlar bir like atın. Bir de abone olsanız sevinirim. Şu ana kadar istemedim kimseden abone. Poco. Öyle. Bakın işte arkadaşlar. Okul oyunları bir. Aa nasıl aldı o duvar arkası aldı beni. Neyse arkadaşlar kupa kaybediyoruz biz. En iyisi hiç oynamamak. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.